Tartışması Fikri Sağlar'ın e, başörtülü hakimlere e, karşı güvensizlik ifadesiyle e, başladı. İşin bir Fikri Sağlar boyutu var. Fikri Sağlar C H P'yi ne kadar temsil ediyor ve e, sonuçta fikirlerden bir fikir söylediği, e, bu kadar e, büyük bir tartışma koparmayı hak eden bir görüş müydü kısmı ayrı. Onu da konuşuruz. E, ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilk tepkiyi gösteren o oldu. Fikri Sağlar'ın bu görüşüne katılmadığı ve çağ dışı bulduğunu söyledi. Fakat bir, Kılıçdaroğlu bunu hiç söylememiş gibi bir C H P bir muamele görmeye devam ediyor. İkincisi, ilginç bir şey. Yani siz onu yazınızda o kısmını atlamış olabilirim. Genelde arkadaşlarımız da yazdılar. Başörtüsü sorunu AK Parti tarafından halledilmiş bir mesele olduğuna göre, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bile, parti meclisinde bile başörtülüler olduğuna göre ve C H P'de artık başörtüyle problemimiz yok, bunu da konuşmak, bunu tartışmak çağ dışılıktır dediğine göre neden Sayın Cumhurbaşkanı ben başörtüsü sorunu hallettim, o kadar güzel hallettim ki artık yani en yıllardır bu işe karşı çıkan unsurlar bile artık e, muhalefetlerini kestiler deyip bununla övünmek yerine C H P başörtüsüne düşmandır, başörtüsüne karşı bir tehdit var, başörtüsü sorununu hala kaşıyorlar gibi bir yolu tercih etti sorusu da şu anda ortada kaldı. Bu soru neden e, büyüdü? E, Sayın Cumhurbaşkanı e, kendi partisi dışındaki, özellikle C H P'deki başörtülülere de e, vitrin mankeni e, dedi. O da işin başka bir e, tartışmayı başka bir yere götürdü.
Evet.
Evet. Bu kez AK Parti ve Cumhurbaşkanı da eleştirilmeye başlandı. Kadınlara neden böyle dersiniz diye hem muhalefetten hem sosyal medyada. Ee, siz yazdınız bunu.
Evet.
Ee, ne görüyorsunuz? Yani bir kere e, yazınızda şunu da gördüm. Genelde e, herkesi de gördüm. Yani hala mı bunu tartışıyoruz? Yani bir çıkamadık bu başörtüsü tartışmasına.
Yani, evet.
Yani bir meseleyi halletmişken tadını çıkaralım. Yani bunu halletmiş muamelesi yapalım deme lüksümüz.
Çözdüğümüz bir sorun var ortada bak.
Yani çözdük, hiç olmazsa bununla bir övünelim ya da bununla mutlu olalım e, imkanını bulamadık. E, herhalde oradan başlamak gerekir.
Ee, Mustafa Bey, burada iki tane e, vahim problem var. E, birisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı partisinin lideri olunca ister istemez Cumhurbaşkanı sıfatıyla konuştuğu zamanlarda dahi, Cumhurbaşkanı sıfatıyla atamalar yaptığı zamanlarda dahi kendi partisinin lehine muhalefeti de kötülemeye dönük sözler söylemeye, davranışlar yapmaya kendisini mecbur hissediyor. Şimdi partili bir cumhurbaşkanı ama partisinin e, grafiğinden sorumlu değil, inişinden çıkışından sorumlu değil. Kamuoyunda tarafsız davranışlarıyla daha çok itibar kazanacağını biliyor. Bunun davranışı nasıl olur? Öbür tarafta partisi düşünce kendisinin e, kaybedeceğini, partisi kazanınca kendisinin kazanacağını, partisiyle kendisinin özdeş olduğunu gören, bilen, yaşayan bir cumhurbaşkanının e, atamalarda ve konuşmalarda tavrı ne olur? Burada Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin E, Devletin tarafsızlığı, vatandaşlara karşısında tarafsızlığı ve Cumhurbaşkanlığının milletin birliğini temsil etmesi gibi çok doğru prensiplerde yarattığı sorunları görüyoruz. Dediğiniz gibi çözülmüş olan bir mesele, türban meselesi, bunu kaşıyan Cumhurbaşkanı oldu. Niye? İktidar, kendisi iktidar, çözen kendisi, bunun onuru büyük çapta kendisine ait ama karşı tarafı kötülemek zorunda olduğu için Fikri Sağlar gibi marjinalleşmiş, marjinalleşmiş, C H P'de bir etkisi kalmamış birinin söylediği, üzerinde de durmaya değmeyen bir sözü mübalağayla kamuoyuna sunup tepeden tırnağa bunlar böyledir gibi laflarla polemik yapmak mecburiyetini hissetti.
Bir karşıtlık, bir karşıtlık.
Buradan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin nasıl yanlış olduğunu görüyoruz. Bir de ikinci problem demiştim. Bizim siyasi kültürümüzde fay hatlarımızı kaşımanın oy getirmesi, kutuplaşmanın oy getirmesi. Türban özgürlüğünü ben sağladım. Öyleyse türban benim. Karşı tarafın, karşı tarafta bir türbanlının bulunması doğru değil. Bu türbana siyasi bakış. Hani türban özgürlük alanıydı.